Herkese merhaba. Bu videoda Samsung telefonlarda indirilen temaları nasıl silebileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşlem başlamak için ayarlara giriyoruz. Ayarlar ekranını yukarı kaydırıyoruz ve temalar seçeneğine tıklıyoruz. Açılan ekranda alt tarafta bulunan menü seçeneğine dokunuyoruz. Üst taraftan ögelerim seçeneğini seçiyoruz. İstediğimiz temayı silmek için üzerine basılı duruyoruz. Son olarak alt tarafta bulunan tümünü sil butonuna dokunuyoruz. Bu sayede indirilen temayı silmiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.